Aşkım beni ne zamandır yemeğe çıkartmıyorsun. Bu gece dışarıda sahil kenarında birlikte güzel bir yemeğe çıkalım mı, ne dersin?
Çıkartmak isterim tabii aşkım ama şey...
Ama ne Aref, sen beni sevmiyor musun yoksa? He? İnanmıyorum ya, sevmiyorsun artık sen beni, değil mi?
Hayır, tabii ki çok seviyorum aşkım. Seni sevmez olur muyum? Sen benim aşkım sen.
Babacığım peki bana şu şekerciden şeker alır mısın? İçeride gerçekten harika şekerler var. Canım çok çekti.
Canım kızım, almak isterdim tabii ama hiç param yok. O yüzden anneni de yemeğe çıkartamıyorum. Sana da şeker alamıyorum. Çalışmadığım için hiç paramız kalmadı.
Ne biçim büyücüsün sen ya? Allah Allah. Kendine bir iş dahi bulamıyorsun. Yazıklar olsun sana. Evet babacığım, bana da şeker almıyorsun. Kalbimi çok kırıyorsun.
Özür dilerim canım ailem. Ne yapayım? Hiç param yok. Fakirim ben.
Yürü kızım, eve gidelim biz. Babandan bize hayır gelmeyecek. Ay evet anneciğim evet, sanırım haklısın. Hadi gidelim evimize.
İnanmıyorum ya, nasıl bir babayım ben? Gittiler işte. Ailemi mutlu dahi edemiyorum. Ne biçim babayım ben? Yazıklar olsun bana. Çok çalışıp para kazanmam lazım. Böylece ailemi mutlu edebilirim. Onların yüzünü güldürebilirim. Kızıma şeker alırım. Karımı da giderim deniz kenarında bir yemeğe çıkartırım. En iyisi ben şu tuvalette temizlikçilik falan yapayım. Belki biraz para kazanırım. Merhaba beyefendi. Tuvalete temizlikçi arıyor musunuz acaba? Bana iş lazım da.
Vallahi kardeşim işçi falan aramıyoruz biz yani. Küçücük tuvalet.
Beyefendi, az önce beni gördünüz. Aileme para kazanmam lazım. Kızıma şeker alacak, eşimi yemeğe çıkartacak param yok. Ne olursunuz işe alın beni.
Anladım kardeşim. Doğru, haklısın. Senin gerçekten paraya ihtiyacın var. Merak etme. Seni çalışacak bir iş bulacağım ben. Aile çok önemli bir şeydir. Onların istediklerini yapabilmek çok güzel bir şeydir. O yüzden seni buraya temizlikçi olarak alıyorum.
Çok sağ olun beyefendi. Siz gerçekten harika bir insansınız. Harikasınız.
Hadi çalış bakalım. İşin bittiğinde yevmiyeni veririm sana.
Tamamdır beyefendi. Tuvaletleri hemen parlatmaya başlıyorum şimdi. Oley be oley, iş buldum.
Of ya, bıktım artık şu fakirlikten. Keşke biz de herkes gibi yemeğe çıkabiliyor olsaydık.
Bu da kim böyle? Çok güzel bir hanımefendi gerçekten. İnanmıyorum, sanırım aşık oldum ona. Gerçekten çok güzel. Gözlerine bak, sapsarı. Hanımefendi, merhaba.
Merhaba, ne oldu? Buyurun.
Ben sizinle tanışmak istemiştim. Gerçekten çok güzelsiniz.
Ay çok teşekkür ederim. Siz de çok yakışıklısınız.
<laughs>
Acaba benimle bir kahve içmek ister misiniz? Gerçekten çok güzelsiniz ya. Gözleriniz adeta şey gibi. Şey, çiş.
Ne anlamadım. Çiş gibi mi?
Pardon pardon, şey gibi, güneş gibi güneş. Siz yanlış anladınız.
Evet ben yanlış anlamışım. Ne kadar romantiksiniz. Gözlerimi güneşe benzetiyorsunuz.
Evet, hatta kahveyi boş verin. Size yemeğe çıkartmak isterim. İster misiniz?
Ne? Beni yemeğe mi çıkartacaksınız? Ay inanmıyorum. İşte bu. Ben de tam öyle bir şey istiyordum zaten. Karnım da çok acıkmıştı.
Harika o zaman. Hadi gidip birlikte yemek yiyelim. Ne dersiniz?
Ay olur derim valla. <laughs> Oley be. Allah'tan Kerem komiser var. Arefe kalsak aç kalacağız.
O zaman yürüyün hadi. Gidelim. Birlikte yemek yiyelim. Arabamı şu köşeye park ettim. Arabaya binip gidelim.
Ay olur olur. Arabamda mı var? Maşallah maşallah. Hadi gidelim.
İşte patron, işim bitti. Tuvalet tertemiz oldu. Pırıl pırıl.
Vay koçum benim. Aferin sana, eline sağlık. Şimdi de yemeğini alma vaktin geldi. Al bakalım 100 lira. Yemek yemeye bir de şeker almana yeter herhalde.
Bütün gün çalıştım ve sadece 100 lira mı? Neyse olsun. Bunu da bulamayabilirdim. Teşekkürler patron.
Rica ederim kardeşim, ne demek rica ederim. Her gün gel, 100 liraya enayi gibi çalıştırırım ben seni. <laughs>
Hey Allah'ım ya, adama bak, manyak mıdır nedir? Ver şu parayı, gidiyorum ben. Of ya, hem tuvalet temizledim hem de paramı alamadım. Neyse yapacak bir şey yok. Ailemin yanına gideyim ben en iyisi. Şekerleri de unutmayayım.
Ulan ne enayi insanlar var bu hayatta ya. Oh, böyle adamları çalıştırsam yattığım yerden para kazanırım vallahi. Mis gibi mis.
Ay Kerem Bey gerçekten harika oldu bu yemek. Yani hediyeleriniz için de çok teşekkür ederim.
Ne demek ya, altı üstü 5 kilo et, 1 kilo kahve, 3 kilo çay, 4 kilo makarna, 5 kilo marketten pirinç, bir de 3 litre süt getiriverdim yani.
Yani Kerem komiser bunlarla yani 5 tane aile doyardı. Siz bana hediye ettiniz. Ne alakaysa ben çiçek alırsınız falan diye düşünmüştüm yani.
Evet, ben de ilk başta çiçek almayı düşündüm ama sonradan yemek almak daha mantıklı geldi. Pişirirseniz yeriz diye düşündüm.
Evet çok iyi yapmışsınız. Teşekkür ederim. Gerçekten çok romantik oldu. Özellikle etler çok romantikti yani.
Evet, kasap sucuklarını da gördünüz değil mi? Çok iyiydi onlar.
Hı hı, evet sağ olun.
Gidip canım kızıma şekerlerini vereyim artık. O da ne ya? İnanmıyorum. Bu da ne böyle? Kerem komiserin bu saatte bizim evde ne işi var? Baş başa yemek yiyorlar. Arkadaşlar bana destek olmak için kanala abone olup videoya like atar mısınız? Bana destek olan herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Vay be, demek bu da gelecekti başıma. Bensiz Kerem komiserle yemek yiyorlar. İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Demek ki beni hiç sevmiyorlarmış. Meğersem ben burada hiç istenmiyormuşum, sevilmiyormuşum. İnanmıyorum ya. Ben ailem için sabahtan beri tuvalette çalışıyorum.
Temizlik yapıyorum. Onlarsa beni resmen terk etmişler. Çöp kovasına atmışlar. Ben bunun hesabını sorarım ama sizden. Görürsünüz siz şimdi. Hey siz! Ne oluyor burada? He? Demek ben siz burada baş başa yemek yiyorsunuz. Hem de mum ışığında, öyle mi?
Evet Aref, aynen öyle yapıyoruz. Ne var bunda, Allah Allah. Seni mi bekleyecektim sonsuza kadar? Senin paran yok, fakirsin. Bana yemek yapamıyorsun. Evde adam akıllı yiyecek bir şey bile yoktu. Ben de Kerem komiserle yemeğe çıktım işte. Ne var bunda?
Demek senin için her şey paraydı, öyle mi? Tamam öyle olsun, yazıklar olsun sana. Demek beni hiç sevmemiştin. Hep parmağında oynatıyordun. Beni kandırıyordun demek. Ben sabahtan beri seni yemeğe çıkartabilmek için tuvalet temizliyorum. Sense ne yapıyorsun burada? Aref ben bilmiyordum. Sizin sevgili olduğunuzu bilmiyordum. Yemin ederim bilseydim hayatta yemeğe çıkartmazdım bu kadını.
Ay Kerem komiser boş ver şunu ya, Allah Allah. Aramıza girmesine izin verme. Ben zaten onu hiç sevmiyorum. Fakirin teki o.
Sana yazıklar olsun. İnanmıyorum sana be. Sen nasıl bir insanmışsın? Yazıklar olsun sana. Evet ya, yazıklar olsun. Gerçekten ben de bilmiyordum. Çok özür dilerim Aref. Sorun değil Kerem komiser. Bilmiyormuşsun sonuçta. Bilemezsin. Nereden bileceksin ki?
Hayır ya Aref, Kerem komiserle de aramı bozma. Defol git buradan.
İyi tamam, ben gidiyorum. Defolup gidiyorum. İstenmediğim yerde de durmam zaten. Dur Aref, ben de seninle geliyorum. Ben bu kadınla birlikte 5 saniye daha oturamam burada. Ayrıca sana aldığım bütün yemekleri geri alıyorum. Aref kardeşim, sen de bende kalabilirsin yani. İstediğin kadar, hiç sorun değil. Birlikte yaşarız. Ben sana polis karakolundan bir iş de bulurum. Sen de polis olursan birlikte paramızı kazanırız. Vay be Kerem komiser, gerçekten mi? Sen var ya adamın dibisin Kerem komiser.
Hayır ya, ben ne olacağım? Beni burada yalnız mı bırakacaksınız? İnanmıyorum.
Aynen öyle. Kızımızı da alıp gidiyorum buradan. Sen tek başına yaşa burada. Nasıl yaşıyorsan yaşa. Aynen öyle. Biz birlikte gidelim kardeşim. Hadi yürü. Çocuğunu da al gidelim.
Hayır durun. Beni burada yalnız bırakmayın. Korkarım ben. Ne olursunuz.
Buna bizi kötülük yapıp bizi kandırmadan önce düşünecektin. Sen çok şeytan birisiymişsin. Yeni fark ettik ve şimdi seni burada yalnız bırakıyoruz. Aynen öyle. Sen çok kötü bir kadınmışsın. Anca öğrenmiş olduk. Ne yapalım? Seni burada terk edip gideceğiz işte. Bizden uzak dur. Bir daha sakın karşımıza çıkma. Anladın mı beni? Bir daha sakın bizi kandırmaya çalışma.
Hayır ne olursunuz yapmayın. Ben çok özür dilerim Aref. Ne olur barışalım. Hayır ya, olamaz.
Senin yüzünü şeytan görsün be. Defol git. Ben seninle falan hayatta barışmam. Hadi Kerem komiser yürü gidelim. Aynen öyle. Hadi gidelim buradan.
Hayır Aref dur. Hayır.